En güzel gün olacak.
Öyle mi diyorsun?
İyi olacaksın. Allah'ın izniyle iyi olacaksın.
Adli bir vaka olduğu için hastane polisine haber verdik. Geçmiş olsun.
Diziye yeni katılan oyuncular neler yapacak? Senaristler Nilay hakkında en son ne karar aldı? Tüm bu soruların cevabına geçmeden önce, diziyle ilgili tüm haberleri ilk sen öğrenmek istiyorsan, hemen abone ol. Nursema, İmam'a aşık olduğunu açıklayınca biraz yerin dibine girdi açıkçası. Fakat işin aslı ise, Firaz öyle kolay pes edecek birine benzemiyor. Nursema'yı tekrardan elde etmek için bambaşka biri olmaya çalışacak ve bu değişim izleyicileri de çok şaşırtacak. Geçen bölümlerde yaşanan üzücü olaylar biraz sakinleşiyor gibi görünse de aslında bu sadece fırtına öncesi sessizlik. Nilay, büyük bir badire atlattı ve kurtuldu. Ancak bu travmanın izleri onu bir süre yalnız bırakmayacak. Tabii ki kötü karakterler boş durmayacak. Görkem'in yerini dolduracak yeni isimler yolda ve bunlar açıkçası Görkem'i bile aratacak. Bu arada Pembe Hanım da tabii boş durmayacak. Gelini Doğa'yı geri kazanmak için Pembe Hanım her şeyi yapacak. Öyle ki Pembe'nin değişimi bizi gerçekten çok şaşırtacak. Bu arada Kıvılcım ve Ömer arasında yepyeni bir kriz yolda. Çünkü diziye giren Işıl karakteri ortalığı çok karıştıracak gibi gözüküyor. Kıvılcım'ın temkinli tavırlarıyla birlikte bu ilişkin ne yöne evrileceği en büyük merak konusu. Sizce Doğa Fatih'e geri dönmeli mi? Yorumlarda düşüncelerinizi bizlerle paylaşırsanız seviniriz. Ayrıca dizimiz ile ilgili ilk bilgileri kaçırmamak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Yeniden görüşmek dileğiyle, kendinize iyi bakın.